Ne demiştik? Neoplatonculuk diye vurgulamıştık.
Evet, yeni Platoncu. Plotinius'un
Plotinius'un ve belki de işte orada işte artık Bizans döneminde işte o akademiyanın artık şey yapılmasıyla beraber Roma dönemi artık kapatılması sonrasında, değil mi?
kapatılması. Milattan sonra 530'lar civarı o da. Ha?
Evet.
Evet, Justinian.
Beraberinde artık önceki gibi bir felsefi akımlar açısından bir gerileme yaşanıyor ama bir yandan da İslam, değil mi?
Tabii. O İslam'a geliyor bak.
Heh, İslam.
İslam'a. Ha.
Evet.
O yavaş yavaş İslam'a geliyor. Şimdi Roma çöktükten sonra orada İslam orada şeydir.
Evet.
Meşayilik ve işrakilik, özellikle meşayilik, yazar, yeni yazımlar şeyler, yazım hareketleri. Şimdi şey kapatıldığı zaman, milattan sonra 530'lar civarı kapatıldığı zaman akademiya, düşün milattan önce 350'lerde, 70'lerde, 380'lerde açılan, 400'lerde neredeyse açılan şey milattan sonra 530'larda kapanıyor.
Evet.
Yani 700-800 sene, 900 sene neredeyse açık kalıyor yani.
Hı hı.
Tam şey Platon'dan beridir açık olan şey.
Evet.
800-900 sene açık kalıyor ve kapatılıyor. 530'larda, milattan sonra 530'larda kapatılıyor. Buradaki kişiler nereye gidiyor? Irak'a, Şam'a, işte İskenderiye. İskenderiye'de bak İskender'in kurduğu, milattan önce 330'larda kurduğu ya İskenderiye'yi kuruyor.
Değil mi? Kütüphanesi açısından evet. İskender'in evet.
İskenderiye orada. Bak İskenderiye Mısır'da. Atina'da hadi akademi kaldı epey bir süre ama İskenderiye'de Mısır'da bak.
Evet.
Çok önemli burası. Yani hele Platoncu bak Aristocu gibi başlar İskender Aristocudur çünkü. Ama Platoncu oluyor İskenderiye.
Hı hı.
Çok önemli.
Hı.
Bunlar kovulduktan sonra, akademiye kovulduktan sonra dediğim gibi Şam, İskenderiye ve özellikle Cüntişapur mesela çok önemli. Bu doktorlar çok iyi bilir o konuyu.
Hı.
Cüntişapur'a giderler. Yani Irak taraflarına gelirler. İslam da bundan 100 yıl sonra yayılmaya başlar ya. Yayılmaya başlayınca ilk bu yayıldığı dönemler buralar işte. Yayıldığı yerler buralar, bölgeler.
Hı hı.
Dolayısıyla orada da karşılaşırlar. Yani Aristo'nun mantığıyla <laughs> Platon'un ideallerle karşılaşırlar bu adamlar yani.
Hı. Değil mi?
İskenderiye ile karşılaşırlar. İlk fethettikleri yerlerden biri. Cüntişapur işte Irak'ı fethederler. Şam. Şam ekolü orada duruyordur.
Evet.
Şam işte İskenderiye'nin akademiyanın birçok öğrencisi Şam'a mesela Şam'a geldi. Dolayısıyla orada karşılaşırlar. Ha ilk fetih edenler çok bu konulara çok girmezler aslında. Yavaş yavaş ufak ufak. Onların oğulları ama asıl torunları. Torunları yavaş yavaş. Mesela Emevilerde Halid bin Yezid diye biri. Halid bin Velid değil.
Hı hı. Evet.
O mesela halife öyle denir. Hilafet hakkı çok fazla olmadığı için yani öyle bir şey görmediği için o bu konulara girmeye başlar yavaş yavaş. Ya der bunlarda böyle bir şeyler varmış. Yani bu işte bu Yunan şeyleri diyorlar falan diye. Hani bunları bir şey yapın ya, bir çevirin ya falan. O arada tabii bu Sabi ve şeyler, Süryaniler özellikle. O dili biraz bildikleri için Yunan şeyine de hakim olduğu için Süryani ve Sabiler aracılığıyla ilk
Hı.
Bu Kurra vardı. Neydi o? Unuttum ismi. Kurra ismi. Sabi mesela. Onlarla mesela çok şey yapılır. Onların aracılığıyla bu Yunan eserleri yavaş yavaş Arapçaya çevirmeye başlar. İlk büyük çevirme de yine Me'mun zamanı. Tamam öyle diyelim tam. Me'mun zamanında. Ve o büyük çeviriyi başlatmaya başlar ve şöyle der. Mesela ilk ciddi şey şu. İlk geometrilerde işte yani Yunan eserlerini çevirmeye başlar. Aslında şu, olay şu. Biz bunlardan nasıl faydalanırız aslında? Burada bir şeyler var yani burada. Bir şey, bir bakalım nedir bunlar? Bir merak etmiş yani. İşte geometri kitapları, işte o işte anayasa kitapları belki o zamanki o eskiden Aristo'nun yazdığı kitapları bir çevirmeye başlarlar ilkin.
Yani bir Beytül Hikme'nin açıkçası kurucusu ayrıca değil mi?
Kurucusu evet.
Memun. Evet yani bir çeviri süreci, çeviri hareketi dönemi.
Memun. Ha, Memun. Şimdi o kitaplar. Çeviri hareketi oradan başlar. Evet. Çeviri hareketi yavaş yavaş oradan başlar.
Hatta Hint ekolünden de çok etkilendikleri bunların ayrıca. Yani sadece açıkçası ilk çağ Yunan eserleri değil, yani ilk çağ eserleri, yani Batı eserlerinden ziyade Yunan şeyden Hint'ten de etkilenmeler var.
Aha.
Tıp alanında özellikle. Yani oradaki değil mi?
Tabii tabii. Tıp. Tabii. Eskinin ilk bizim felsefecilerimiz, onu hemen söyleyeyim. İslam felsefecileri %90 şeydir. Hekimdir.
Evet.
Hekimlik hep vardır yani. Neredeyse hepsi hekimdir yani. Bir şekilde hekimliğe girerler. Oradan Memun bu şeyi çevirilerini başlatmaya başlayınca işi El Kindi'dir mesela ilk felsefeci dediğimiz. Burada geometri kitabı, bilmem ne kitabı, şu kitaplar, Yunanların bir sürü bir sürü kitapları varmış falan da çevirirken, ha burada felsefe kitapları da varmış. Çevirin onları da falan. Onları çevirdikçe de iyi para verir Memun. Dolayısıyla böyle çok bu Abbas halifesidir Memun. Ve çok inanılmaz bir çeviri hareketi başlamaya başlar ondan sonra.
Değil mi?
Tabii.
Rasathaneler değil mi? Yani bunun yanında gözlemevleri, hastaneler yani açılması muteber.
Tabii tabii. Hastaneler evet.
Yani bu dönem içerisinde.
Aynen aynen. Hı hı. Aynen o tarz şeyler çok gelişmeye başlar. İnanılmaz bir şey İslam dünyası o yüzden çok etkilenir buradan.
Evet.
O şeyde ise Batı tarafı ise onu kovar yani düşün. O elindeki malzemeyi bu tarafa kovar yani. Ve şey çok önemli Cunti Şapur, onu söylemeyi unuttuk. Cunti Şapur da hekimlik için inanılmaz önemli. İşte az önce söyledim. Mesela Emeviler şekillerini hep oradan alırlar. Hekimlerini o oradan alır yani. Orası epey bir süre
Ciddi gerçekten tıbba müthiş katkıları olmuş hakikaten. Yani mesela Şam'da Kahire'de, Bağdat'ta hastaneler kuruyorlar.
çok katkıları oluyor yani. Hı hı, tabii.
Başhekimlik yapan İbn Deheni var. El Hindi.
Hı hı.
Hint tıbbının klasik eseri içerisinde yer alan Susruta'yı çeviriyor Arapçaya mesela.
Evet. Hı hı.
Ondan sonra dördüncü hastaneyi de şey kuruyor.
Hı.
Buhti Yuşu ailesi tarafından Bağdat'ta kuruyorlar.
Hı hı.
Helenistik dönemlere ait eserleri tercüme ederek Yunan tıbbını İslam dünyasına kazandırıyorlar.
Evet, Galen'in tıbbı yani.
Hüneyn, evet, Hüneyn İbni İshak göz hastalıkları hakkında 10 risale yazıyor bunun gibi mesela.
Hı hı.
Onun dışında Kahire'de yine 5. 6. hastaneler kuruluyor. Yani koğuşlar kurularak hastalıklara göre ayrılıyor mesela.
Tabii tabii. Aynen.
Değil mi ya? Bunun gibi ya tıpta değil mi?
Oraya çok etkisi oluyor.
Tıpta inanılmaz bir çaba ve gerçekten Batı'yı da etkileyen ayrıca değil mi o şeyde Yani tıp alanındaki şeyleri görüyoruz.
Tabii. Hı hı.
İslam döneminde, bu dönemde açıkçası. İbn Sina yine değil mi? O yine o dönemi değerlendirirse.
Evet, evet. İbn Sina onlar çok daha sonrası. Evet, aynen. İbn Sina'lara yavaş yavaş işte oraya gelecek.
Evet. Değil mi?
Onlar ilk El Kindiler işte şeyler, Cezeriler falan bunlar inanılmaz önemlidir şeyde.
Evet.
Çok önemli. Mesela şeyin hocası Farabi. Farabi İbn Sina'nın hocası, hocası değil de öncesi.
Evet.
Tam hocası değildir de Farabi çok önemlidir.
Evet. Hı hı.
Mesela felsefe için çok önemlidir ve İbn Sina çok önemlidir. Ondan sonra İbni Rüşt. İbni Rüşt gelir.
Tabii.
Son Thomas Aquinas'ı orada biraz değinmiştik. Saint Thomas Aquinas'ı da İbni Rüşt etkiler.
Evet.
Ve çünkü Saint Thomas Aquinas etkilerken şuradan İbn Rüşd'ün ilk en büyük şeylerinden biri, farklarından biri Aristoculuğu daha ayırması. Yani şöyle öncesinde şimdi Aristo'ya, Platon'a, Aristo'ya mukabetil evvel miydi? Yani ilk öğretmen, Galibil evvel yani o şey. İlk öğretmen denir. Yani o zaman biliniyor bir şekilde.
Evet.
İsim olarak demeyeyim ama isim olarak da biliniyor. Platon falan Eflatun deniyor. O harf hatası var şeyden Eflatun'a geçmiş. Biliniyorlar da tam kim ne demiş, ne etmiş o tam orayı karıştırmışlar.
Evet.
Yani Platon Aristo'yu Platon gibi. Yani şimdi El Kindi aman İbn Rüşd ilk büyük olarak şunu, ilk olarak şunu fark ediyor. Aristo aslında Platon'dan farklı olarak şunları şunları demiş. İyi ayırmaya başlıyor. Bunu fark eden de Saint Thomas oluyor işte. Aa bak diyor adam diyor burada <laughs> hakikaten ayırmış yani bak deyip Batı medeniyetinin tekrardan Aristo ile tanışmasını, Aristo'nun o hani demiştik ya Aristo epey bir süre o şeyi etkilemiştir Orta Çağ yanlış bir şekilde simya olarak ve geosentrik bir şey olarak etkilemiştir Aristo.
Hı hı. Evet. Evet. Hı hı. Evet.
Ama şimdi demiş, onu da demiştik. Aristo olsaydı derdi ki ya ben dedim diye niye siz hemen şey yapıyorsunuz ki? Bir bakın yani siz de başka verilerle tekrar bakın yani niye ben dedim diye 1000 sene bu kalıyor ki? Hani işte İbn Rüşd bunu fark etmiştir.
Hı hı.
Demiştir ki bak böyle böyle diyor aslında Aristo'nun mantığıyla gelecek olsak aslında bunu değiştirmemiz lazım. Devam ettirmemiz lazım.
Evet.
Felsefe mantığıyla geliyor olsak Platon veya felsefeci Aristocu mantıkla geliyorsak bunları değiştirmemiz lazım.
Evet.
Dolayısıyla ilk büyük şey oldu. Saint Thomas Aquinas da ilk kilise reformlarını başlatanlardan biridir, yapanlardan biridir. Kilise reformundan sonra hümanizma ve Rönesans gelecek. Rönesans zaten neydi? Rönesans yeniden doğuş.
Yeniden.
Ama neyin yeniden doğuşu? Roma ve özellikle Yunan'ın. Yunan mantığının felsefesi.
Evet. Tekrar o dönemin eserlerinin tekrar aynen dikkate alınması.
Tabii. Hem sanatta hem felsefede bilim değişmeye başlıyor.
Hı hı.
O daha önceden belki açıklamıştık. Bilimsel artık biri bir şey dedi diye o bir üstad bunu dedi. Mesela eskiden neydi? Orta Çağ boyunca Sokratik yöntem değil de Sokratik yöntem tam tersi onun.
Hı hı.
Yani sorular sorma. Skolastik yöntemde aforizmalar. Yani büyüklerimiz şunu söylemiştir. Bir büyüğümüz şunu dediği için O doğrudur veya işte bir büyüğümüz de şunu demiştir. O zaman ikisine bakalım. O ikisinin dediğinin ortalarına bir şey yapalım. Tamam mı? Yani aforizm. Yani biri bir şey dedi, başka biri de bir şey demiş bir büyüğümüz. Onların sentezini yaparlardı. Şimdi şeylerse onu değil işte. Asıl felsefeciler onu yapmıyor işte. Felsefeciler ne diyor?
Hı.
Biri bir şey demiş olabilir. Tamam. Peki. Okey. Ama biz buna yanlış mı dedi diye bir daha bir bakıyorlar. Yani asıl işte bizim şimdi felsefe diye vurguladığımız şeyler Orta Çağ'da olmayan felsefe o işte.
Evet.
Skolastik düşünce.
Şimdi iki aynen bir mesela bir tarafta İslam düşüncesi Orta Çağ'da bilgiyi tekrardan o ilk çağ bilgisini Hint açıkçası o Hint kültürüyle de beraber yani bir Helenizmin beraber bir etkileşim de diyebiliriz yani şeyde.
Evet. Bilgisini ön plana çıkartıyor. Tabii tabii aynen aynen.
Yani bilgiyi bir anlamda yeniden buluşturuyor o şeyde, ikisini de buluşturuyor.
Evet, ön plana çıkartıyor.
Hem tıp alanında hem şeyde. Mesela çok ilginç bir örnek var. Aristoteles'in fikirlerini Farabi mesela eleştiriyor. Hani biz demiştik ya en çok eleştirilen filozoflardan birisi Aristoteles.
Hı hı.
Bununla ilgili mesela boşluk teorisi var şeyde. Farabi diyor ki boşluk üzerine çalışmış. Bir tas içi su dolu olan bir kaba ağzı aşağı gelecek şekilde batırılacak olursa diyor tasın içine hiç su girmediği görülür diyor.
Hı hı.
Yani buradan da şuna varmaya çalışıyor. Yani öyleyse diyor doğada hani suya yani hava da diyor bir açıkçası nesnedir diyor. Ve bu açıdan da diyor Aristoteles'in fizik açıklamalarının yetersizliğine vurgu yapıyor. Yani hani demiş ki Aristoteles'in çalışmaları eleştiriliyor ve bir üst açıda daha doğru bilgiye mi diyeyim ya da işte eleştiriler bir şekilde süreci devam ettiriyor. Bu anlamda kilisede ise tam tersine şeye baktığım zaman mesela Aquino Thomas'ı bunda da şöyle bir şey var.
Hı hı.
Avrupa'da yine bir üniversiteler var ama dine dayalı bir yapı var. Dominiken bir rahip kendi içerisinde mesela döneminde Paris ve Köln üniversitelerinde eğitim görüyor. Paris'te kendi düşün yaşamında çığır açacak olan Aristotelesçi görüşlere sahip Albertus Magnus'tan dersler alıyor.
Tabii Albertus Magnus çok önemli.
Evet.
Tabii tabii.
Yani ve 1256 yılında Master unvanı alıyor ve Paris Üniversitesi'nde açılmış olan Dominikenlere ait iki kürsüden birinin başına geçiyor.
Albertus Magnus.
Ve daha sonra 1300'lerde de Aziz olarak kilise tarafından, yani 1322'de de Aziz ilan edilmiş.
Hı hı. Hı hı.
Yani o çünkü kendisinin özellikle bu metafizik, siyaset ve bilgi felsefesi üzerine ve ruhun ölümsüzlüğü üzerine çalışmaları ile ön plana çıkıyor.
Hı hı.
Yani bu açıdan aslında ilginç. Hani biz şey diyorduk ya karanlık çağ. Halbuki kilise üzerinden de bir eğitim anlayışı Avrupa'da var yani.
Hı. Tabii. Tabii tabii.
Yok. Değil.
Bir şeycik nominalizm, kavram realizmine nominalizm.
Evet.
Bunu daha sonra falan açarız o şeyi.
Evet.
Nominalizm, Occam'lı William. Yani tümellere tikeller tek tek şeye yani sebep sonuç ve şey tümeller değil de tikeller.
Evet. Evet. Hı hı.
O şey de İbn Sina'da da vardır o. İşte külli irade, cüzi irade mesela.
Evet.
İbn Sina'da da biraz Farabi'de de onlar vardır.
Evet.
Yani tanrısal veya büyük iradeyle İnsani, normal burada şey irade.
Hı
Dolayısıyla tümel tikel, o tikel meselesi Hristiyanlık dünyasında daha etkin olmaya başladıktan sonra bir şeyler daha, düşünce daha da gelişmeye başlıyor. O zaman demek ki diyor ki yani bizim kendimizin, insanların bireysel olarak da yapabileceğimiz bir şeyler var. Bir oturalım düşünelim, aklı daha da geliştirmeye başlıyor. Ya sadece inanç değil. Sadece çünkü Tertullianus, Tatianus ve o şey milattan sonra 300'lerde ne demişti Saint Augustine?
hı.
Her şey inanç yani. Bir inanıyorsun, kurtuluyorsun ya. İsa <laughs> onu demiyor mu? İnanıyorsun, kurtuluyorsun. Salvation, inanç. Felsefeyi o hale getirmişlerdi. Yani her şey inançla. Akıl da aslında inançla besleniyor. İşte öyle bir hibrit bir şeyleri var onların. İlk felsefeci, Hristiyan felsefeciler. Ama Saint Thomas Aquinas ise Aristo mantığını da getirerek, Aristo'yu fark ederek, ayrıştırarak başka bir bilgiyi yine bilimsel bilgiyi, biz şimdiki bilimsel bilgiye daha yakın bir şekilde onu ön plana çıkartmaya başlamıştır. İnançla şeyin arasına bir şey bir düzenlemiştir yani orada.
Hı.
Felsefeyle inanç konusunun arasını düzenlemeye başlamıştır. Her şey inançla, tamam inanç var evet ama onların dediği kadar da değil demiştir yani. Orada biraz ayrıştırmaya başlamıştır. Bu konuda hani şey, ondan sonraki bilimsel konulara da Batı'nın yaşadığı bilimsel devrime de yani ilerlemeye de burada katkıda bulunmuştur. Biz ise İbn Rüşd'le zirveye çıkıp Farabi, İbn Sina, İbn Rüşd'le zirveye çıkıp ondan sonra biraz daha yavaşlamaya başladık.
Evet.
Tabii burada şimdi Gazali de diyebiliriz, etkiledi diyebiliriz de yani tamam. Yani tek bir kişi bir şekilde her şekilde yani Gazali ne çok ayrıca detaylı olarak konuşuruz. Yani tek bir kişi bir şekilde değil. Yani Moğolların şeyi basması da var yani. Bağdat'ı ele geçirip bütün Beytül Hikme'yi yok etmesi de var yani.
Tabii, evet.
Bu da etkili olmuştur ama hepsi tek tek değil. Yani ama şu da vardır. 1100'lerden 1200'lerden sonra ufak ufak bir o İbn Sina'lardan sonrasında bir gerileme var zaten. Yavaş yavaş olmaya başlıyor yani İslam dünyasında. Orada da Hristiyanlıkta ise ilerleme olmaya başlıyor tersine. Hani böyle bir şey var.
Hı hı.
Yani çok bizde neden böyle oldu, onlarda neden öyle olduğu çok sebebi var aslında. Tek bir sebebe bağlamamak lazım ama etkili olmuştur hepsi de tabii.
Yani evet bu yani o zaman tek bir orta çağ gerçekten yok yani. O orta çağda ya da karanlık ya da orta çağ karanlık olarak değerlendirmek de yani evet belki o yaşanan süreçlerin etkisiyle, yaşanan olayların etkisiyle kendi zamanın koşulları içerisinde ortaya çıkan siyasi yapılar var ya da işte dinin güçlenmesi var ya da belki de o dini yapıların güçlenmesi var.
Tabii tek bir kişi tek bir çağ, orta çok. Orta çağ kendisi. Karanlık dönemleri de var ama tam değil. Tabii tam olarak karanlık diyemeyiz. Evet.
Eğitimde mesela bir kilisenin hakimiyeti var, yönlendiren.
Evet.
Ama eğitim yok diye bir şey yok.
Şehirlerde merkezdir.
Yani o dönemki değerlendirme ona göre.
Tabii tabii ya. Üniversiteler.
Teoloji üzerinden bir değerlendirme. Bu açıkçası bizim Osmanlı döneminde de bir son döneme kadar dahi eğitimde bir teolojinin egemenliği var. Yani tarih anlatılarında falan peygamberler tarihi üzerinden mesela bir anlatı hakim.
Sayfa. İlk sayfalar sonra teoloji.
Öyle söyleyeyim.
Hı-hı.
Daha sonradan modern dönem yani 1900 1800'lü yıllarla beraber artık Batı eğitimi tarzıyla beraber Tarihte şeyde biraz daha yapı değişiyor.
Siyer.
Hani bunun gibi yani.
Fena değil. Şimdi Osmanlı ilk dönemleri, orta dönemleri fena değil.
Evet.
Biraz sonralarına doğru biraz
Evet. Tabii.
Mısır'daki işte o üniversitesi El Ezher miydi?
Tamam.
O üniversiteden sonra biraz oradaki bilginlerin yukarıya gelmesiyle biraz yukarı şimdi.
Evet. Evet. Hı hı.
Orası güney olunca biz de yukarıdaymışız gibi oldu.
Evet. Evet.
Kuzey yani kuzeye gelmesiyle biraz daha merkeze gelmesiyle biraz daha etkileniyor.
Evet.
Tabii eski tarz şey medrese sistemi değişiyor. Onu Sivasilerle işte şeylerin o gelen güneyden gelen şeylerin etkisi bayağı vardır.
Evet. Hı hı.
Epey bir vardır.
Evet.
Burada bir dahaki bir keselim istersen. Bir sonraki video bir sonraki video bakalım ona da sonrası devam eder misin?
Evet, aynen burada bırakalım Ümit abi istersen. İyi oldu. Daha şey yaparız yine olmazsa bugünlük böyle bayağı bir şey oldu.
Hı hı. Aynen, aynen. Güzel oldu. Buradan kapatalım.
Evet. Kapat istersen aynen.